Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 18. hafta Spor Toto Bülteni tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan VIP grubumuz var. Kendimin de oynadığı, tutma olasılığı oldukça yüksek olan, canlıda veya maç öncesinde değerlendirebileceğiniz tekli bahislerimi, günlük kombine kupon tercihlerimi burada paylaşıyorum. Bunu oldukça cüzi bir miktara, küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip neler yaptığımızı kendiniz görebilirsiniz. VIP grubumuza katılmanız hepinizin faydasına olur diye düşünüyorum. VIP grubuna girmek isteyenler Telegram uygulamasını telefonunu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Ayrıca 2 adet ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim farklı tekli banko iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, farklı banko hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda ara ara veriyorum. Hafta bir iki kere tahminlerimi orada vermeye çalışıyorum. Nokta atış tercihlerle fazla her maçı da dalmadan Telegram'da da başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılabilirsiniz. Bunun için Telegram uygulaması telefonunuza da indiriyorsunuz. Ardından açıklama ve yorum kısmına bıraktığım 2 adet ücretsiz Telegram grubumuzu tıklayıp katılıyorsunuz. 17. hafta sonuçlarında sportoto.gov.tr'den ulaşabilirsiniz. Ben her zamanki gibi 256 TL bütçemi sabitleyerek ideal ve sürpriz olabilecek tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi hayatında olmadığı gibi yoktur. Ama tahminlerimde istatistik, matematikten faydalanmaktayım. Bir kez daha hatırlataraktan bunu bültenimize hemen başlayalım. Lütfen kanalımıza abone olunuz, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bunlar bizim için önemli. Emeğimizin karşılığını alabilmemiz için, hakkımızın karşılığını alabilmemiz için bunların yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretine tıklarsanız da anında paylaştığımız tahminlerimiz sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. İlk karşılaşmamız Altay kendi evinde Hatayspor'la karşılaşıyor. Altay kendi evinde oynadığı karşılaşmada Manisa Büyükşehir Belediyespor'u Türkiye Kupası'nda 4-2 yendi. Adana Demirspor kendi evinde 3-1 mağlup oldu. Deplasmanda Galatasaray'la 2-2 berabere kaldı.
Başakşehir'le 0-0 berabere kaldı ve deplasmanda Antalyaspor'u 1-0 mağlup oldu. Hatay kendi evinde Eyüpspor'la 1-1 berabere kaldı Türkiye Kupası'nda. Antalyaspor'u 3-1 yendi ve Beşiktaş'ı 1-0 yendi. Deplasmanda Sivasspor 4-0 mağlup olmuştu. Aynı şekilde bir mağlubiyet daha deplasmanda Adana Demirspor'dan aldı. Altay Hatayspor maçı ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Sürpriz isteyenler için ise tahminim 0 beraberlik. Karagümrük kendi evinde Konyaspor'u ağırlıyor. Karagümrük kendi evinde oynadığı karşılaşmada Sarıyer'i 2-0 yendi Türkiye Kupası'nda. Trabzonspor'u kendi evinde 2-0 mağlup oldu. 1-1 Galatasaray'la berabere kaldı ve Kocaeli'yi 4-3 yendi. Deplasmanda oynadığı karşılaşmada Kasımpaşa'yı Türkiye Süper Ligi'nde 3-1 yendi. Konyaspor kendi evinde Belediye Vanspor'u Türkiye Kupası'nda 3-1 yendi. Çaykur Rizespor'u 3-0, Fenerbahçe'yi 2-1 yendi. Deplasmanda oynadığı karşılaşmada Gaziantep Büyükşehir Belediyesi 3-2 mağlup oldu ve Göztepe'yi 2-0 deplasmanda yendi. Fatih Karagümrük Konyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Sürpriz değerlendirmek isteyenler için ise tahminim 2. İstanbul Başakşehir kendi evinde Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Başakşehir kendi evinde oynadığı karşılaşmada Bodrum'la Türkiye Kupası'nda 1-1 berabere kaldı. Altay'la 0-0 berabere kaldı ve kendi evinde Sivas'ı 2-1 yendi. Deplasmanda oynadığı karşılaşmada da 3-1'lik skorla Ümraniye'yi ve aynı skorla Yeni Malatya'yı yenmişti. Kasımpaşa kendi evinde oynadığı karşılaşmada Beşiktaş'ta 1-1 berabere kaldı. Kestel'i Türkiye Kupası'nda 5-0 yendi. Karagümrük'e kendi evinde 3-1 yenildi. Deplasmanda oynadığı karşılaşmada Adana'ya 0-0 berabere kaldı ve Kasımpaşa deplasmanda Gaziantep'e 2-0 mağlup olmuştu. Başakşehir Kasımpaşa maçı ile ilgili tahminim 1. Sürpriz değerlendirmek isteyenler için ise tahminim 0-2 çifte şans. Çaykur Rizespor kendi evinde Göztepe'yi ağırlıyor. Kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Çaykur Rizespor Ankaraspor'a 1-0 mağlup oldu. Kayseri'yi 1-0 yendi. Alanya'yı 2-0 yendi. Erzurum'a 4-1 mağlup oldu. Deplasmanda ise Konya'ya 3-0 mağlup olmuştu. Göztepe ise kendi evinde oynadığı karşılaşmada Kahta'yı 5-0 yendi. Fenerbahçe ile berabere kaldı 1-1 ve kendi evinde Manisa'ya 2-1, Konya'ya 2-0 mağlup oldu. Deplasmanda ise Kayseri ile 1-1 berabere kalmıştı. Çaykur Rizespor Göztepe karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Sürpriz olarak değerlendirmek isteyenler için ise tahminim 0 beraberlik. Antalyaspor kendi evinde ligin şampiyonluk için en büyük adayı Trabzonspor'u ağırlıyor. Antalyaspor kendi evinde oynadığı karşılaşmada Amedspor'u 4-0, Alanyaspor'u 3-0, Samsunspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Kayseri 2-0, Hatay'a 3-1 mağlup olmuştu. Trabzonspor kendi evinde Adana Demirspor'u 2-0, Gaziantep'i 3-0, Çaykur Rizespor'u 2-1 yenmişti. Deplasmanda ise Karagümrük'ü 2-0, Beşiktaş'ı 2-1 mağlup etmişti. Antalyaspor, Trabzonspor karşılaşması ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Sürpriz değerlendirmek isteyenler için ise tahminim 1. Adana Demirspor kendi evinde Giresunspor ağırlıyor. Adana Demirspor kendi evinde oynadığı karşılaşmada Serik'i 5-0 yenmişti. Hatay'ı 1-0 yenmişti. Kasımpaşa 0-0 berabere kalmıştı. Deplasmanda Trabzon'a 2-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda Altay'ı 3-1 mağlup etmişti. Giresun ise kendi evinde Ankara Demirspor'u 4-2 yendi. Yeni Malatya'yı 1-0 yendi. Antalya kendi evinde 1-0 mağlup oldu. Deplasmanda Beşiktaş'ı 4-0 yenmişti. Sivas'ta 0-0 berabere kalmıştı. Adana Demirspor Giresunspor karşılaşması ile ilgili tahminim 1. Sürpriz olarak değerlendirmek isteyenler için ise tahminim 0-2 çifte şans. Yeni Malatya kendi evinde Alanyaspor'u ağırlıyor. Kendi evinde oynadığı karşılaşmada Yeni Malatya Akhisar'la 0-0 berabere, Galatasaray'la 0-0 berabere kaldı. Başakşehir'e 3-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda oynadığı karşılaşmada Giresun'a 1-0, Kasımpaşa 2-0 mağlup oldu. Alanyaspor kendi evinde Osmaniye'yi 6-0, Beşiktaş'ı 2-0 yenmişti. Sivas'a 1-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Antalya'ya 3-0, Çaykur Rize'ye 2-0 mağlup oldu. Yeni Malatyaspor Alanyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Sürpriz olarak değerlendirmek isteyenler için ise tahminim 0. Beşiktaş kendi evinde Kayserispor'u ağırlıyor. Beşiktaş kendi evinde Giresun'a 4-0, Ajax'a 2-1 yenilmişti. Şukupi'yi 3-0 mağlup etmişti. Deplasmanda ise Kasımpaşa ile 1-1 berabere kaldı. Alanya 2-0 yenildi. Kayserispor kendi evinde Antalya'yı 2-0 yendi. Iğdır Belediye'yi 4-0 yendi. Göztepe ve Sivas'ta 1-1 berabere kaldı. Deplasmanda ise Çaykur Rize'ye 1-0 mağlup olmuştu. Beşiktaş Kayserispor maçı ile ilgili tahminim 1. Sürpriz olarak değerlendirmek isteyenler ise tahminim 0-2 çifte şans. Sivasspor kendi evinde Galatasaray'ı alıyor. Sivasspor kendi evinde Hatay'ı 4-0 yenmişti. Giresun'a 0-0 berabere kalmıştı. Deplasmanda Alanya'yı 1-0 yenmişti.
2-1 Başakşehir'e mağlup olmuştu ve Sivas'ta deplasmanda 1-1 berabere kalmıştı. Galatasaray ise kendi evinde 2-2 Altay'la berabere kaldı. Olimpik Marsilya'yı 4-2 yendi. Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup oldu ve Bursaspor'u 5-2 yendi. Deplasmanda ise Yeni Malatya ile Galatasaray 0-0 berabere kaldı. Sivasspor Galatasaray karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Sürpriz olarak değerlendirmek isteyenler için ise tahminim 0. Gaziantep kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Gaziantep kendi evinde oynadığı karşılaşmada Konya'yı 3-2, Kasımpaşa'yı 2-0 yenmişti. Giresun'a 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda Trabzon'a 3-0, Galatasaray 2-0 mağlup olmuştu. Fenerbahçe kendi evinde Kayseri ile 2-2 berabere kaldı. Deplasmanda Göztepe ile 1-1 berabere kaldı. Olympiakos'a deplasmanda 1-0 mağlup oldu. Galatasaray deplasmanda 2-1 yendi. Antwerp'i deplasmanda 3-0 skorla mağlup etti. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Fenerbahçe karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Sürpriz olarak değerlendirmek isteyenler için tahminim 0. Chelsea kendi evinde Leeds United'ı ağırlıyor. Chelsea kendi evinde oynadığı karşılaşmada Manchester United'da 1-1 berabere kaldı. Juventus 4-0 yendi. Deplasman West Ham'a 3-2 mağlup oldu. Watford'u 2-1 yendi ve Leicester 3-0 mağlup etti. Leeds kendi evinde oynadığı karşılaşmada Crystal Palace'ı 1-0 yendi. Leicester City ile 1-1 berabere kaldı. Deplasmanda Brighton'la 0-0 berabere kaldı. Tottenham'a 2-1 yendi ve Norwich'i deplasmanda 2-1 mağlup etti. Chelsea Leeds United karşılaşması ile ilgili tahminim 1. Sürpriz olarak değerlendirmek isteyenler için ise tahminim 0-2 çifte şans. Leicester City kendi evinde Newcastle United ağırlıyor. Leicester City kendi evinde oynadığı karşılaşmada Watford'u 4-2, Legia Varşova'yı 3-1 yendi. Chelsea 3-0 mağlup oldu. Deplasmanda Southampton'da 2-2 berabere, Leeds United'da ise 1-1 berabere kaldı. Newcastle United kendi evinde Burnley'i 1-0 mağlup etti. Norwich City ile 1-1, Brentford'la 3-3 berabere kaldı. Deplasmanda ise Arsenal 2-0 mağlup oldu ve Brighton'da 1-1 berabere kaldı. Leicester City Newcastle United karşılaşması ile ilgili tahminim 1. Sürpriz olarak değerlendirmek isteyenler için ise tahminim 0-2 çifte şans. Lille kendi evinde Olympique Lyon'u ağırlıyor. Lille kendi evinde oynadığı karşılaşmada Troyes'u 2-1 yendi. Red Bull Salzburg'u 1-0 yendi. Nantes'la 1-1 berabere kaldı. Deplasmanda ise Stade Rennes'te 2-1 yenmişti ve deplasmanda Monaco ile 2-2 berabere kalmıştı. Olympique Lyon ise kendi evinde Stade Reims'e 2-1 mağlup oldu. Sparta Prag 3-0 yendi. Deplasmanda ise Montpellier'ı 1-0, Brøndby'yi 3-1 yendi. Reims'e deplasmanda 4-1 mağlup oldu.
Lille Olympique Lyon karşılaşması ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Sürpriz olarak değerlendirmek isteyenler için ise tahminim beraberlik. Paris Saint-Germain kendi evinde Monaco'yu ağırlıyor. Paris Saint-Germain kendi evinde oynadığı karşılaşmada Nice'la 0-0 berabere kaldı. Nantes'ı 3-1 yendi. Deplasmanda Lens'le 1-1 berabere kaldı. Saint-Étienne'i 3-1 yendi ve Manchester City 2-1 mağlup oldu. Monaco ise kendi evinde 1-1 Strasbourg'la berabere kaldı. Real Sociedad 2-1 yendi. Lille ile 2-2 berabere kalmıştı. Deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda Angers'i 3-1 yendi. Stade Reims'te 0-0 berabere kaldı. Paris Saint-Germain Monaco karşılaşması ile ilgili tahminim 1. Sürpriz olarak değerlendirmek isteyenler için ise tahminim 0-2 çifte şans. Real Madrid kendi evinde Atletico Madrid'i ağırlıyor. Real Madrid kendi evinde Atletik Bilbao'yu 1-0, Sevilla'yı 2-1, Rayo Vallecano'yu 2-1 yenmişti. Deplasmanda Real Sociedad'ı 2-0, Sheriff Tiraspol'u 3-0 yendi. Atletico Madrid kendi evinde Mallorca'ya 2-1 mağlup oldu. Milan'a 1-0 mağlup oldu. Osasuna'yı 1-0 yendi. Deplasmanda oynadığı karşılaşmada Atletico Madrid Cadiz'i 4-1 yendi. Valencia Kulüp'te futbolla 3-3 berabere kaldı. Real Madrid Atletico Madrid karşılaşması ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Sürpriz değerlendirmek isteyenler için ise tahminim 2. Evet, maçlarımı yorumladım. Tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Unutmayın ki hiçbir ihtimalin garantisi yoktur. Ama ihtimaller matematiğe ve istatistiğe dayanmaktadır. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşim sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir hafta olsun. Sonraki bültende görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.